Kırşehir Belediyespor'umuzun as başkanı Çağatayhan Torun ile birlikteyiz. Bugün 3-1'lik çok net bir galibiyet aldık. Hatta gollerden biri yeni transferimizden geldi. Bu da yapılan transferin etkisini gösteriyor. Bu konudaki yorumlarınız nedir Sayın Başkanım?
Valla tabii çok zor bir maçtı. Öncelikle rakibimiz 9 maçtır mağlubiyet yüzü görmüyor. Tabii ligimizde 7 maçtır mağlubiyet yüzü görmüyoruz ama kazanamıyorduk da. Rakibimiz ligin ikinci sırasında ve playoff'ta bizim ciddi rakiplerimizden biri. Dolayısıyla önem derecesi çok yüksek bir maçtı. 1-0 geriye düşmemize rağmen arkadaşlarım, kardeşlerim yeterli reaksiyonu gösterdiler. Geri dönüşü sağladık. 3-1'lik net bir skorla çok çok ihtiyacımız olan galibiyeti aldık. İnanıyorum ki bu galibiyet diğer maçlarda bize <coughs> eksikliğini hissettiğimiz özgüven duygusunu da kazandıracak ve bir seri yakalamak istiyoruz. Önümüzdeki haftada Konya'ya gideceğiz. Konya'yı da yenip tekrar buraya Erzincan maçıyla moralle dönmek istiyoruz. Yeni transferimiz de ilk golünü attı. Nokta transferler yaptık. 4 tane oyuncu aldık. Bunların da hepsinde nokta transferi başarılı olacaklarına inanıyoruz. Nitekim arkadaşımız da kendisi burada bir siftah yaptı. Umarım devamı gelir. Böyle umut ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kırşehir Belediyespor'umuzun yöneticilerinden Murat Tekdoğan ile birlikteyiz. Merhaba Murat Bey. Bugün 3-1'lik çok net bir galibiyet aldık.
Merhaba.
Sahada güzel bir oyun vardı. Bu konudaki yorumlarınız neler?
Takımımız maşallah bu 8. maç oldu. Mağlubiyetimiz yok. Hocamızla beraber. Hakan hocamıza teşekkür ediyoruz. Takıma bir dinamik kattığı için, bir güzellik kattığı için. Yeni futbolcularımız da geldi. Bazıları gitti. Takım daha iyi oldu. Daha işte yani inşallah biz playoff oynayacağız. Artık şampiyonluk olma şansımız şeyimiz yok. Birinci bitirme şansımız ama playoff oynayacağız. Bunu söz veriyoruz. Bizi desteklesin Kırşehir halkı.
Tribünlere daha fazla taraftar bekliyoruz. Bu soğuk havaya rağmen güzeldi.
Evet, daha taraftar. Bu hafta biletleri 10 lira yaptık. Yani eğer o biletlerin 10 lira 20 lira olması sonuç önemli değil. Biz fiyatı düşürürüz. Sıkıntı olmaz. Yani her verdiğiniz para Kırşehirspor'a yarıyor. Her verdiğiniz para. Bunu unutmayın.
Çok teşekkürler Murat Bey.
İyi günler.
Bugün sahadan 3-1 galibiyetle ayrıldık. Taraftarımız destekledi, oyuncularımız inandı. Bu konuda ne söylemek istiyorsunuz Battal Bey?
Öncelikle ben muhteşem taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. 90 dakika maç boyunca takımımızı desteklediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Maça gelecek olursak bir 10-15 dakika ilk başta biraz Türk başladık ama daha sonra bireysel bir hatadan gol yedik. Demoralize olduk. Daha sonra takım toparlandı. 90 dakika boyunca da maçın hakimiyetini haklı bir galibiyet aldık. Takımımızı tebrik ediyorum. Önümüzdeki hafta Konya deplasmanımız var. İnşallah o maçtan da bir 3 puan alıp üst sıralarda yerimizi korumak istiyoruz. Sıralamada da şu anda 7. sıradayız zannedersem. Bizden aynı puanda olup avarajı bizden bir daha iyi olan bir takım daha var. Bir maçımız da eksik. İnşallah her zaman bir üst duruma düşünüyoruz. İnşallah daha iyi olacağız.
Teşekkürler.
Bugün sahada çok güzel bir mücadele verdi. Çok güzel emek verdiniz. Geriye düştünüz. Buna rağmen reaksiyon verdiniz. Beraberlik, ardından 3. gole kadar varan, hatta offside'la gelen bir 4. gol vardı. Sen de bugün sahada çok güzel mücadele ettin. Çok güzel emek verdin. Ne söylemek istiyorsun bizlere Mert?
Öncelikle takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok güzel bir mücadele örneği sergiledik. Bundan sonra da bu mücadeleyi sergileyeceğimizi düşünüyorum. Gerçekten hafta içi çok iyi çalıştık ve bunun sonucunu bugün aldık. Özellikle taraftarımıza da teşekkür ederim. Bu maç çok iyilerdi. Her maç bu desteği bekliyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Güzel bir 3 puan aldık. Herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Kırşehir Belediyespor'umuzun yeni transferi Oktay Balcı ile beraberiz bugün. Ahi Stadı'nda çıktığı ilk maçta, 11'de çıktığı ilk maçta golle tanıştı. Neler aktarmak istiyorsun bize Oktay?
Gol attığım için mutluyum. Kazandığımız için daha da mutluyum. İnşallah böyle devam ederek üst sıralarda oynamak istiyoruz.
Taraftardan sana yoğun bir sevgi seli mevcuttu aslında maçta. Hani ilk çıktığın maçta böyle bir sevgi seliyle karşılaşmak nasıl bir duygu?
Tabii destek verdiler bana ilk maçta. Teşekkür ederim herkese. İnşallah hep beraber taraftarımızla beraber yukarılara oynamak istiyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Tugay. Bugün geriye düştünüz. Buna rağmen reaksiyon gösterdiniz. Takım arkadaşlarına sen de çok güzel bir oyun ortaya koydunuz ve galibiyeti getirdiniz bizlere. Ne söylemek istiyorsun?
Bu maça inanmıştık. Nasıl çalıştığımızı gördüler. Nasıl bir oyun ortaya koyduğumuzu gördüler. Taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu soğuk havada geldiler. Bizleri desteklediler. Maçın bilincindeydik zaten. Yendiğimiz zaman nereye çıktığımızın bilincindeydik. İstedik, kazandık. İnşallah bundan sonraki maçlar daha iyi olur.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Evet değerli spor severler, yanımızda Kırşehir Belediyespor'un genç oyuncusu Hakan Erçelik var. Hakan, öncelikle tebrikler. Attığın iki golle galibiyette büyük rol oynadın. Önce karşılaşmayla ilgili duygu ve düşünceni, daha sonra da o hafta sonu oynayacağımız Konya maçına kısa bir değerlendirme rica edebilir miyim?
Bizim için içeride büyük önem arz ediyor bu maç. 3 puan almak çok istedik. Çok iyi hazırlandık hafta için. Önümüzdeki maçlarda da galibiyet almak istiyoruz. Bir an önce ilk 5'e girip biz de bu ligde varız demek istiyoruz. Hakkımızda her şey hayırlısı olsun. Takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Taraftarlarımıza çok teşekkür ederiz. Bize desteklerini asla esirgemesinler. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız her hafta. Hepinize teşekkür ediyorum.